Anatomi sürecinden sonra daha kolay, daha kısa olan kalça eklemi biyomekaniğine geçeceğiz. Biliyorsunuz yürüme, koşma, çömelme, top oynama, beyzbol oynama, tenis oynama gibi etkinlikler yapmaktayız. Yürüme esnasında yerden kalkarken kalça eklemlerine yük gelmektedir. Yürüme konusuna çok girmeyeceğim. Yürüme konusu başlı başına bir konudur. Çok ayrıntılıdır ve teferruatlı bir konudur. Kısaca kalçaya nasıl etki ettiğini anlatacağım. Yürümenin iki fazı vardır. Bir yürümenin duruş, bir de salınım fazıdır. Duruş fazında iki bacak yerdeyken her iki kalça ekleminin ortasına doğru yük gelir. Salınım fazında ise bacağın yük gelir. Salınım fazındayken topuk yerden kalkarken kalça eklemi abdüksiyonda olmalıdır. Bu kalça ve diz sağlığı için önemlidir. Yine salınım ayak yerdeyken yerden gelen reaksiyonlar salınım fazında kalça ekleminin arka tarafına doğru yer değiştirir. Bu da ekstansiyon ve itme gücü için önemlidir. Kalça eklemi vücudumuzun en hareketli eklemlerden birisidir. Kalça eklemi 3 planda serbest hareket etmektedir. Sagital planda fleksiyon, ekstansiyon, frontal planda abdüksiyon, addüksiyon, transvers planda dış rotasyon, iç rotasyon. Fleksiyon 120 derece, ekstansiyon 20 derece, abdüksiyon 50 derece, addüksiyon 30 derece, dış rotasyon 45 derece, iç rotasyon 35 derecedir. Yürüme fazında kalça ekleminde sagital planda 40 derece, frontal planda 11 derece, transvers planda 8 derece hareket olmaktadır. Yürüyüş esnasında kalça biyomekaniği için zemin reaksiyon kuvvetleri de bir faktördür. Topuk yerden kalkarken yer reaksiyon kuvveti kalça eklemin önden arkaya doğru yer değiştirir. Bu yürüyüşün itme ve kalça ekstansiyon hareketi için gereklidir. Tek bacak yere basma fazı, kalça abdüksiyon sağlanması, kalça ve diz sağlığı için gereklidir. Tek bacak duruşu, stabilitenin zayıf kontrolü, artan sıkışma kuvvetlerine neden olmaktadır. Kalça ve dizlerin yük taşıyan kısımların dejenerasyonuna neden olabilmektedir.
Transvers düzlemde 45 derece iç dış rotasyon hareketi yapar. Yürüme, koşma, beyzbol, tenis gibi rotasyonel kalça eklemin 45 derece rotasyonu, yürüme, koşma, beyzbol, voleybol, tenis gibi sporlar yapmamız için elzemdir.